Evet arkadaşlar, e, dördüncü sınıf ikinci dönem birinci yazılı çalışması yapacağız. Şimdi kimle başlıyoruz? Hira'la başlıyoruz. Hira'cığım oku bakalım. What is
Ee, what is scientist in Turkish?
hmm. In Turkish. Harikasın. Süpersin. Türkçe'de scientist ne demek? Değil mi? Ne demekti Hira'cığım?
Ee, bilim.
Bilim, scientist.
İnsanı.
Bilim insanı. Çok güzel.
Ha, bilim insanı.
Evet, Hira'dan sonra Naz'dayız. Nazım. She likes.
Aşağıdakilerden hangi... Ha, öğretmenim o mu? She like e, yandaki görsele göre söylüyorum değil mi öğretmenim?
Bak buna bakıyorsun. Bu, bu, bu. Aynen bu görsele göre.
Serving food.
Harikasın. Serving food ne demek serving food?
Serving food. E, yemek e, dağıtmak, getirmek.
Servis etmek. Dağıtmak, dağıtmak güzel. Servis etmek. Yemek servis etmeyi sever. Evet, Naz'dan sonra Nilüfer'deyiz. Nilüfer'im.
Fireman.
Süpersin. Süpersin. Company biliyor muyuz arkadaşlar company?
Ee,
Görmedik değil mi? Görmedik bunu.
aa.
Arkadaşlar e, onu şöyle altına yazayım isterseniz veya şöyle yazabilirim siz dersiniz.
Öğretmenim biz de yazalım mı?
Bence not alalım, daha güzel olur. E, company company bilen var mı?
Ee, hayır.
Bilmiyorsunuz. Şirket demek arkadaşlar. Şirket.
Ha.
Şirket. Yani Nilüfer doğru yaptı. Arkadaşlar airport
Havaalanı.
havaalanı, company şirket, farm çiftlik.
Şirket.
Bunların üçü de üçü de yer.
Çiftlik.
Yer. Ama fireman bir meslek, kişi, değil mi? İtfaiyeci.
Ha.
Notumuzu aldık mı company?
Öğretmenim bir dakika.
Yes.
Evet.
Tamam.
Hayır.
Tamam, bu dursun. Dursun burada. Sen yazarsın. Ben silmiyorum. Ee, şimdi bunu işaretleyeyim bir dakika arkadaşlar. Şunu işaretleyelim. Buna ne dedik? Fireman dedik. Doğru yaptık. Nilüfer doğru yaptın. Sezgicim, Mike is a
Vet. He likes animals.
harikasın. Hemen devam ediyorum. Sezgi'den sonra Yağmur'um.
Ee, hmm.
Einstein.
Öğretmenim bir science e, scientist.
Scientist değil mi? Evet, Einstein. Einstein. Evet, Yağmur'dan sonra Hira. Hiracığım.
Ee, don't make Anna.
Make. Don't make a noise.
Make Anna.
Bunun Türkçesi.
E, gürültü yapma mı?
Aferin sana, gürültü yapma, süpersin. Noise gürültü demek. Make yapmak, gürültü yapmak.
Öğretmen bir dakika. Bundan not alabilirim.
Nazım yazdın mı?
Evet öğretmenim yazmıştım.
Öğretmen bir dakika.
Tamam, yaz bakalım. Ha, bunu yazabil isterseniz bundan not alabilirsiniz arkadaşlar. Don't make a noise ne demekmiş?
Öğretmen ben onu not alıyorum şimdi.
Gürültü yapma. Gürültü yapma.
Aa.
Don't make a noise.
Tamam. Siliyorum arkadaşlar bunu. En son Hira yaptı. Doğru yaptı arkadaşlar. Naz'dayız. Nazım. Evet. Neredeyiz? <clears throat> Seven. Hadi. I like. Hı.
I like helping people in the hospital. I am a doctor.
Süpersin. Ha, bir dakika. Süpersin.
I mean nurse, nurse, pardon. Par no.
Nurse değil mi? Yani doğru. Doctor da olurdu.
Evet, bilmiyorum, doctor biliyorum.
Doc, doctor da olurdu. Yanlış değil ama seçeneklerde nurse var. Evet. Naz'dan sonra Nilüfer. Nilüfer'in
I'm a fireman. I like um, putting out, out fires.
fires. Ne demekti putting out, putting out fires? Nilüfer'in. Ne demekti putting?
Ateş sönmek.
Aferin. Yangınları söndürmek. Yan, ate, yangın söndürmek. Çok güzel. Sezgi değil. Sezgicim benim. Mix red and yellow.
Mix red and yellow, you get orange.
Harikasın. You get orange. Evet. Sezgiden sonra Yağmur. Yağmur'um.
Hmm, cut the paper.
Süpersin. Cut the paper. Yani ne demek?
K- e, kağıdı kes.
Kağıdı kes. Evet Hiracığım benim.
Ee, öğretmenim bir zaten direkt don't demiş.
Aynen. Olumsuz bir yönerge. Olumsuz bir emir cümlesi. Don't fold the paper ne demekti?
Kağıdı katlama ama.
Süpersin. Kağıdı katlama. Hira'dan sonra Naz'dayız. Naz'ım. Günlerle alakalı bir soru.
Hmm.
Hı.
Öğretmenim Wednesday. Ay, Wednesday diyorum, pardon.
Efendim?
B şıkkı.
Bakalım. B şıkkı mı diyorsun?
Ay yok, pardon öğretmenim. Aa, pardon pardon.
A değil mi?
Ay gör.
Tuesday, salı. Wednesday, çarşamba.
Perşembe.
Thursday, perşembe. Friday de cuma. Evet, düzelttin Naz. <clears throat> Nilüfer'im, I wake up in the...
Hmm.
Yapabilecek misin Nilüfer'im?
Aa.
Tamam Nilüfer'im, canın sağ olsun. Sezgicim?
I wake up in the morning.
Çok güzel. Evet, e, Nilüfer tabii grubumuza sonradan katıldığı için, yoksa katıldıktan sonraki kısımları tak tak yapıyor. Bu beşinci üniteyle alakalı Nilüfer. Sen o zaman yoktun. Wake up ne demekti Sezgicim?
Ee, yüz yıkamak mıydı?
<laughs> Öğretmenim kalkmak değil mi?
Wake up, uyan, uyanmak, kalkmak.
Uyanmak, çok güzel. Uyanmak, kalkmak değil, uyanmak. E, ne zaman uyanırız biz Sezgicim?
Sabahları.
In the morning, sabah değil mi? Tamam. Evet, Sezgi'den sonra kim? Yağmur. Yağmurdayız. Yağmurum benim. Ama biz çeyrekli saatleri de görmedik. Bakalım bunu yapabilecek misiniz?
Bir dakika öğretmenim.
Yani yapamazsam bir şey demem çünkü e, çeyrekli saatler normalde yok arkadaşlar. Tam saatler var ama buraya koymuşlar.
Buldum.
Hmm. Öğretmenim şey değil mi? <laughs> Bilmiyorum bunu.
Yaklaştın ama o değil.
O zaman B.
Aynen öyle. Quarter to çeyrek var demek. Kaça çeyrek var? twelve, on ikiye çeyrek var.
İki.
Quarter past çeyrek geçiyor. on biri çeyrek geçiyor. Half past da buçuk demek, on bir buçuk. Zaten böyle bir şey olmuyor. It's quarter to twenty diye olmuyor. twenty yirmi demek çünkü. Değil mi? on ikiye çeyrek var diyeceğiz. Tamam, güzel. İkinci e, hakkında doğru yaptın. Evet, Yağmur'dan
Öğretmenim ben şeylere baktım. Hani orada past past yazıyor- yazıyordu. To to yazıyordu.
Evet, to var demek, kala demek, past geçiyor demek. Ama tabii siz bunları beşinci sınıfta göreceksiniz arkadaşlar. dördüncü sınıfta sadece tam saatler var. Fakat burada işte böyle bir soru koymuşlar. Evet, Hira, Hiracığım.
Öğretmenim A.
A, box, glass, magnifier, paper. Hemen devam ediyoruz Hira'dan sonra Nazım.
Ben,
Efendim?
ee, ilk teacher I mean B.
Hmm. Şuna A demiştik değil mi arkadaşlar? Ne dedim? Bir daha söyle Nazım.
Yes.
B.
B mi dedin?
Evet.
Doğru. Teacher, businessman, singer, farmer, waitress. Doğru yaptın. Evet, Naz'dan sonra Nilüfer. Nilüfer'im hangi which which is which is false mu? Which one is false? Genelde öyle denir ya. Evet, which one is false? Nilüfer'im. Nilüfer.
Öğretmenim, anlamaya çalışıyorum.
Tamam tamam pardon. Buldun mu yanlışı Nilüfer'im?
Bulamadım.
Bulamadın. Tamam. Evet, Nilüfer'den sonra Sezgi'deyiz. Sezgi'cim.
E, farmers teach English.
Ne demek farmers teach English?
E, çiftçi İngilizce e,
Öğretir.
öğreniyor, öğretir.
Öğretir. Öğretir. Öğretir. Teach öğretmek. Teacher de öğretmen ya. Çiftçiler İngilizce öğretir. <laughs> Tabii ki doğru değil.
Ne?
Ee, Nilüfer yapardın aslında sen bunu Nilüfer'im. Evet. Sezgi'den sonra kim var? Evet, Yağmur.
Ben evet.
Yağmur'um. Where is the ball?
Ee, it is in it is under the box.
Çok güzel. It is, bir dakika, under the box. Tamam, doğru yaptın. Top nerede? Kutunun altında. It's under the box yani değil. Evet, Yağmur'dan sonra Hira. Hiracığım.
Ee, what is
You're welcome.
Efendim?
You're well, you're welcome.
Çok güzel. Doğru yaptın. You're welcome. Tek başına welcome ne demekti?
Öğretmenim başka ne?
Tek başına welcome ne demek biliyor musun?
Hoş geldin değil mi?
Çok güzel. Doğru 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 doğru. Well done ne demekti? You're well done değil de well done.
Well, güzel, harika mı?
Yani aferin. Well done. Hani doğru yaptığınızda well done.
Öğretmenim.
Evet. Good job.
Good. Çok güzel.
İyi iş çıkardın. İyi yaptın. Aferin. Yine aferin gibi bir şey. İyi iş çıkardın. Aferin sana falan. Evet. Hira'dan sonra Naz. Nazım.
Ne öğretmenim? Öğretmenim bir şey gözükmüyor.
Murat is a.
Ha öğretmenim pardon, bir de üsttekini yapmıştı. Murat is a te
Evet evet.
ha, teacher. He likes to do.
Bir dakika, bir dakika. Evet evet diyorum. Seni yanıltmayayım. Pardon. Pardon.
Ha, evet pardon pardon öğretmenim. Student'ı görmedim, o zaman beş.
Aynen student. Niye? Çünkü ders çalışmayı sever diyor, değil mi? Ders çalışmayı.
Evet.
Studying lessons, ders çalışmak. O zaman ne olur? Student öğrenci. Tamam. Gayet güzel arkadaşlar. İyi yaptınız. Hepinize aferin diyorum. Well done diyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.